Devamı gelebilir mi acaba, kabine revizyonuna doğru ilerler mi diye birazdan Deniz Zeyrek burada yanımızda olacak ve kulislere birlikte bakacağız. Nedenlerini birlikte konuşacağız. İşin doğrusu başlığını bir kez daha hatırlatayım. Yönetmenimize sorayım. İrfan hazırsa haberimiz hemen izleyicilerimizle paylaşalım. Hazine ve Maliye Bakanı Berat Albayrak'ın istifa haberi.
Yaklaşık 5 yıldır sürdürdüğüm bakanlık görevime sağlık sorunlarım nedeniyle artık devam edememe kararı aldım. Bundan sonraki süreçte artık zamanımı uzun yıllardır zorunluluktan ötürü ihmal ettiğim ve bana desteğini hiçbir zaman esirgemeyen annem, babam, eşim ve çocuklarıma ayıracağım.
Akşam saatlerinde gündeme tam anlamıyla bomba gibi düştü haber. Hazine ve Maliye Bakanı Berat Albayrak alışılmamış bir yöntemle sosyal medya hesabı üzerinden duyurdu istifasını.
Çok büyük hedeflerle çıktığımız bu yolculukta gerçekleşecek olan bayrak değişimiyle yeni gelen arkadaşlarımız Cumhurbaşkanımızın liderliğinde büyük ve güçlü Türkiye hedefine her zamankinden daha kararlı ve emin adımlarla devam edeceklerdir.
Uzun süre iddianın doğruluğu teyit edilemedi. Ne Albayrak'ın kendisinden ne de AK Parti cephesinden bir açıklama geldi.
Dolarla mı maaş alıyorsunuz? Hayır. Dolar borcunuz mu var?
Yok.
Dolarla bir işiniz var mı?
Belirsizlik soru işaretlerini artırdıkça artırdı. Dövizdeki önlenemeyen yükseliş, Türk lirasının değer kaybı, Merkez Bankası yönetimindeki değişiklik, rezerv ve faiz tartışması hem AK Parti içinden hem de muhalefetten gelen sert eleştiriler. Sosyal medyada istifaya gerekçe olabilecek maddeler sıralandı ancak saatlerce hepsi iddia olarak kaldı.
Türkiye tarihindeki belki de en kritik dönemlerden sayılacak olan bu 5 yıllık süre zarfında ülkeme ve ümmete hizmet etmeyi bana nasip eden Rabbime sonsuz hamdolsun. Gaybı, kalpleri ve hakiki niyetleri bilen mutlak güç sahibi Cenab-ı Allah bizleri sırat-ı müstakimden ayırmasın.
Gözler AK Parti içinden gelecek açıklamalara kilitlendi. İstifa etti denilmedi ama görevine devam etmesi istekleri ve destek mesajları peş peşe geldi. AK Parti Grup Başkan Vekili Mehmet Muş, özverili çalışmasına şahidiz derken, mesaisinin devamını dilerken AK Parti Grup Başkanı Naci Bostancı takdir Cumhurbaşkanınındır dedi. İstifa dolaylı da olsa teyitlendi.
Ne faizi raydan çıktı, ne kuru raydan çıktı, ne ödeme dengesi raydan çıktı. Her şey daha olumlu gittiği bir çerçevede daha güçlü bir yere doğru gidiyor.
Berat Albayrak 7 Haziran 2015 seçimlerinde AK Parti'den milletvekili olarak Türkiye Büyük Millet Meclisi'ne girmişti. 1 Kasım genel seçimleri sonrasında Ahmet Davutoğlu Başbakanlığında kurulan 64. hükümette Enerji ve Tabii Kaynaklar Bakanlığı'na getirildi. Binali Yıldırım tarafından kurulan 65. hükümette bu görevine devam etti. 2018'de ise Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan tarafından 66. hükümetin Hazine ve Maliye Bakanlığı'na getirildi.
Şubat, Ocak'tan hakikaten çok daha iyi. Çok net söylüyorum. Mart'ta Şubat'tan daha iyi. Nisan Mart'tan zaten çok iyi olacak.